Herkes hoş gelmiş, sefa getirmiş diyerek başlayalım. Bir önceki bölüm bayağı uzundu. Şuraları yaptık. Yani kafeteryayı tamamladık, robot aldık, hastaneyi tamamlamıştık. Şu araştırma odamızı yaptık. Tekstil ve silah için oda yaptık. Misafirhaneyi yapıyoruz, yapmaktayız. Eğlence odasını bitirmek üzereler. Burayı da bitiriyorum yavaş yavaş. Ve kendi odalarını da yavaş yavaş yapıyorlar. O zaman devam diyelim. Müttefik gelmiş, hoş gelmiş. Buraları yapmakla da meşguller bir açıdan, bir yandan. Onun dışında şuraya bir güç bitirecekler. Buraya bir güç yeri yapılacak. Buralara da yalandan ışık atabilirim. Hayvan hastalığı çıkmış, veba, müthiş. Güzel, şimdilik yani iyi gidiyoruz. Bin tane basit yemek, güzel yemek, bir de paketlenmiş yemek istiyorum. dört yüz tane de paketlenmiş yemek olsun. Ziyaretçi yataklarını buralara taşıyacağım. Birazcık daha iyi olsun ve girişimiz boş kalsın artık. Yani yeterli aslında bu kadar masa ama koltukları olsun bunların burada. Herkesin bir tane. Burada bir eğlenceleri olsun. Şu bozmuyor. Şurada ikinci bilardo olsun. Buraya poker atayım dört tane. Pokerleri de koltukta otursunlar. Ne diyeyim? Şimdi savaşımız. Savaşımız. Kabile mi geliyor? Bunları tarıtlar öldü bence. Nazım hasta. Carter hasta. Protein hasta. Çivi'de silah var mıydı? Vardı. J hariç herkes savaşıyor. Gayet iyi. Bunu alayım. Şunu, şunu, şunu. Bunları da alayım. Gelin abi şuraya. Buraya şöyle yalandan dizilirseniz. Nereden gelecekler ki zaten? Da ben gideyim bunlara ya. Ben niye bekliyorsam bunların gelmesini. Hadi.
Korumamız yok. Efe sen git. Ee, protein sen de git. Carter sen de git. Çibiymiş bu arada. Oğlum hadi ya. Gelin artık geliyorsanız. Ana. Gelin şuradan sıkın şunlara. Kaçacağınız zaten şimdi. Neye geliyorsunuz ki yani? Glaberch'i göndereceğiz. Carner'ı göndereceğiz. Saldırmaya başlıyorlarsa geri çıkabilirim ben. Connor sen git. Glaberberg sen de git. Hepsini vurursunuz burada. Kaçın tamam. Tamam, kaçıyorlar zaten. Tamam sen git. Bunlardan ölmeyen var mı içlerinde? Hepsi mi öldü? Çabuk buraya koşun. Kabile de gelmiş bize. İki yamyam kabile. Koşun lan hadi. Oho, iyi kabile gelmiş ha. Les git abicim git. Yürüyemiyorsun git. Ayak var mı bizde? Şuna ayak takayım. Beyin. He, beyninde sıkıntı varmış. Şu bebeği esir almadık değil mi? Semih gel esir al demiştim. Ha, Semih esir alıyor. Semih. Sen şu çocuğu esir al. Bizim bebeler de gelsin burada. Kaçıyorlar. Hiç öldürmeyle uğraşmak istemiyorum bunları. Gitsinler direkt. Buralar tamirli dokuz tane. Yani şunları dolduramıyorum ama herhalde elektrikten kaynaklı değildir. Çünkü elektrik sistemin hepsi birbirine bağlı. Şuraya bir tane atarım ama kötü olacak. O yüzden atmak istemiyorum. C R X ceset görmüş, tribe girmiş. Herkes tripte, herkes tripte. Elif tripte, Efe tripte, J tripte. Yani şu köşeye. Yani şuraya. Yeni bir oda. Burası mı? Bu yeni bir alan mı? Kazayım mı bunları da ya? Mermer. İlle kaz diyorlar. Mermer lazım. Kaz. Madem mermer istiyorsunuz. Ah. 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 Kazın hep. Hadi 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 gelin buraya çabuk.
Tekliyle falan sıkıyor garibim, kıyamam. Semih'le nişanlıydın, öldün. Herhalde öldürürler bu kadar fili. İki saat. Sıçtı Fox ya. Bir saat. dokuz, sekiz, bir saat tekrar oldu. Güzel. Ölmedi değil mi la bu? Zoana değil, Foxy'ye bakamıyorum. Oğlum bir bırak Foxy'yi. Tamam, Foxy ölmeyecek. Foxy'yi kurtar. Koş. Koş koş. Toptancı abi. Bileşenlerini alırım. Gelişmiş bileşenini de alırım. Kumaşa ihtiyaç yok. Tıbbi alırım. Odun modun diyor. Maymun diyor. Altın diyor. Hadi ver altınlarını da alayım senin. Böyle ördek mördek deve meve. Çikolata, et. Ver abi, etlerin hepsini ver madem alayım ya. Et. Lazım oluyor çünkü. Kutup ayısı derisi vereyim abi. Fil derisi vereyim. Mufalo derisi. Kobra. Ben de amma hayvan kesmişim ha. Bambu vereyim. bin yedi yüz seksen iki tane versem tamam. Sen de bana paranı ver. Anlaştık. Kaça kaça sıkacağınız arkadaşlar. Yapacağımız hiçbir şey yok. Buraya gelin. Yani kaça kaça sıkacaksınız. Gelin bakayım şöyle. İkili sıra halinde, ikili sıra halinde. Şöyle geçin. Gene birileri ölecek gibi ama. Hepsini de öldürdük gibi ha.
Şimdi Les sen git. Bloober sen git. Protein Shiba siz gidin. Başka? Bunların hepsini öldürmek lazım. Kim öldü? Carter öldü. Carter'ı vurdular abi. Carter'ı vurdular. Daha geliyorlar la bir sürü. Şu kişi sıkıntıya girecek. Elif düştü. Şöyle kaça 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 kaça. Niye çıktılar oğlum biraz daha? Allah! Amma böcek gelmiş. Dur şimdi. Protein. Sen Connor'ı kurtar. Shiba sen Elif'i kurtar. Bak. Sen tribe girmek üzeresin. Les sen bunu kurtar ama Durun şimdi, çok büyük sıkıntılardayız. İzada sen git. Kerem sen git. Semih'i kurtarmamız lazım. Elif kendi kendini kurtardı. C R X sen gel Semih'i kurtar. Ölmesin bu ya. Ne böcek çıktı be. Moray. Gelin de şuradan vurun anasını satayım. Efe git. Efe git. Çok kişi kaybettik. Herkes serbest. Her şeye izin verdik. Ölüler ölüler var. Diana, Semih öldü. Hapishaneden kaçış var. Foxy, Mete, Nazım. Seri gelin abi. Yine insanlar ölüyor. Les ölüyor. O ölüyor. Bu ölüyor. Bu ne oğlum? Koloninin yarısını kaybettim. Yeni insanlar almam lazım. Gelin lan. Abo topla mopla gelmiş bunlar. Askeri yardım, teşekkür ederim. Ticari kervan da çağırayım. Bunların hepsinde ne var? Tekli uzi muzi getirmiş. Ölecek ki bunlar. Gidin ölsünler. Abi şuraya bak. Elif öldü. Semih öldü. Octavia, Olivia öldü. Moray öldü. Carter öldü. Bird. Yeni sevgili diyor. Cleaning bot öldü.
Öldü, öldü, öldü. Herkes öldü. Herkes. Herkesin bir de manitasıydı bunlar ya. Koloninin yarısı öldü lan. Abi zırh lazım. Kesişik sinyal yoğunlaşıyormuş. Ömerler müttefik değilmiş, tarafsız olmuş. Ömerleri ben kanki yapacağım kendime. Yani bunlar da öldü. Bunları ben öldüremem oğlum. Lu çıldırmış. Lu ne yapıyorsan yap, hiç umurumda değil. Çok adam kaybettik, çok. Öldürücü hiddet dur. Çibi. Şunu bir döv, Efe'yi öldürmesin. Kurtar. Şimdi kimin C R X? Sen gel. Yak abi herkesi. Mete gördüğü herkese saldıracakmış. Bak. Tribe girmiş. Mete öldürme la Çibi'yi. Ha, maymunlara saldır. Ne yapayım? Ne tip? Şu kervan da gelmedi. Nazım sen ne yapıyorsun? Karavan atak da yapamam ki. Oğlum bunların canı çok fazla ya. Ben zırh yapmadan bunlarla dövüşemem. Askeri yardım, ticaret, toptancı. Kaç kişiler? Hepsinde tekli mekli var bunların. Bunlar da beş on kişi. Bir iki tanesini öldürseler yeter. Toptancı geldi. İzici. İzici, çekici. C R X ceset yakma artık, yeter. Şimdi çelik ver hepsini abi. Güçlendirilmiş namlunun hepsini ver. Kahveleri al, kalın kürkleri al. Bunları al. Bilemedim. Ver hadi şu robotu da ver. Tamam. Bir daha konuş. Bunlar eksi ikiye düştü, düşmesin. Hediye. Hocam sana pantolonları vereyim. Kalp vereyim bir tane. Hive piece'leri vereyim. Kötü kalın kürkü vereyim. Altın bende kalsın. Gümüş vereyim. Gümüş vermeyeyim. Altın vereyim. iki yüz bir altın vereyim. iki binde gümüş versem. Dur. iki binde gümüş versem artı yetmiş üç. Şu kaskları size geri vereyim.
Şöyle bir oynatıyor. Hmm. Bunu varsam et vereyim hocam size. yetmiş beş tane de et vereyim. Biraz daha et mi vereyim? Ceylanları da vereyim. yüz elli. yetmiş yedi yeter. Müttefik. Nice. Oradan gidin de. Ya buradan gitsenize. Ömerleri bir çağırayım. Buna gel. Bunu çağırayım. Kalabalık gelmişler de ölecek oğlum bunları. Yani. Şimdi sırada diğerleri var. Mavi Dere müttefik değilmiş. Ah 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 ah, bunlar da kaçtı. Ah siktir. Hepiniz geleceğiniz şimdi. Böyle yatın. Hedef robotun mu gerçekten ya? Nazım'ın silahı var. Efe'nin var. C R X'in var. Bunun var. Ruber'ın var. Ruben'ın var. Bakın var. Bak sen de gel. Clawwork'ün var. Bunun var. J'ye vuramıyor. Bir de bak. Yine insanlar ölecek.
Ah. Uf, çok pis vurdu be. Yazım kurtar. Hasta olmayan kimse yok. Burada bir tane kalmış. Buna da elektrik gitmiyor. Da buradan girecekler. Da niye sıkıyorlar lan? Herkes yatıyor abi şu an. Hiçbir şey yapamam. Şöyle az yanaşsınlar. Heh. üç, dört. Sen ölürsün. Sizin canınız full. Sen ölürsün. Sen de ölürsün. Sen de ölürsün. Sen de ölürsün de bana acil adam almam lazım. Oh kervan yaklaş. Ne olur yaklaş. Bunların alanı yok mu? Var. Ca nereye gidiyorsun lan? <laughs> Lan var ya çok kötü durumdayız şu an. Patlıyoruz abi. Gümbür gümbür. Her yerden patlıyoruz. <laughs> Acil bir şey olan yok herhalde. Bunu bir tedavi edin. Yani dışarısı patlayacak, yapacağımız hiçbir şey yok. Buradaki tarıtlar ne kadar tutarsa. Enfeksiyon çibi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu işin ucunda ölmek de var, dönmek de var. Şöyle gelin bakalım. Bunlar ölecek. Nice. Sırada bunlar mı var? Koşun yiğitlerim. Efe sen boş ver. Sen şunu kurtar. Enfeksiyon rubber. Rubber git. Çivi de gitti. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yaparsınız. Hadi oğlum. Siz adamın dibisiniz lan. Siz adamın dibisiniz. Umeko yatıyor. C R X'i götürüyoruz. Ziyaretçiler gelmiş. Kervan geldi. Hayvanlar öldü. İyi, kimse ölmedi. Kimse ölmedi abi, yat. Neredeyse hiçbir şey yapamadım. Senden bileşenlerini alayım. Gelişmiş bileşenini alayım. Of, bir teknolojik malzeme. üç bin vereceğiz. Çok veriyoruz. Plastilin var bir sürü. Çok para. üç bin vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Çivi öldü. Aha dur, Barney'i alacağız gerçi. Barney hadi la. Katıl la. Fox'u ver ona. Ver ilacı ver. Bu da mobilyaları yok edecekmiş. Rubber yaşıyor. Karısı yaşadığı için mutlu. Mete'nin karısı öldü. Mete çok üzgünüm. Efe'nin karısı öldü. Onunki daha önceden ölmüştü. Kerem'inki hayatta. Tebrik ederim Kerem. C R X'in karısı öldü abi.
Saldırı olmasın. Tamam ya. İyidir. İdare eder. Şuraları da yapıyorlar. Hayvan açlığı mı? Kes abi. Hmm, yavaşça hasta olacaksanız. Herkes içeri girsin. Dışarı çıkmak yasak. Bakalım. Bir zehirli toz bulutumuz eksikti. Burada bırakalım abi. Yeter. Bir sonraki bölümde toz bulutu geçer. Hem oradan başlarız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone butonuna ve beğenme butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Ciao.